Bek bek boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir karşınızdayım. Bugün yine Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Daha fazla bu tarz videolara devam istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Geçen Minecraft bölümünü izlemelisiniz de kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve i butondaki videoları da izlemelisiniz. İzleyebilirsiniz. Tüm Minecraft videoları falan var arkadaşlar, orada da bulunuyor. Ve arkadaşlar en son böyle evimizi şey yapmıştık. <laughs> Ben de hatırlıyorum. Böyle şunlardan kırmıştık. Evimizin biraz altını tahta koymuştuk ve tüccar kapımızın önünden gitmedi diye bir başlık yapmıştık. <laughs> Yani evet, gerçekten hala burada. <laughs> Çünkü oyunu kaydettiğimden beri hala oynamıyorum arkadaşlar. Az önce donmuyordu. Şu anda ne oldu ne olmadığına bakmak için şey yapmıştım oyunu ama şimdi donmaya başladı biraz arkadaşlar. Neyse, bir tane kapıyı açacağım. Direkt gireceğim içeri. Görmüş olduğunuz gibi bilmeyenler için şöyle göstereyim. Yani bu şekilde klasik bir ev arkadaşlar. Küçük bir evimiz var. Bu arada akşam olmamış daha. İçerisi karanlık. Evet. Ne yapalım bu bölümde arkadaşlar? Tahta toplu. Madene inelim arkadaşlar. Aynen, madene inelim. Madenden taş maş bulalım hemen. Şöyle inşallah kaybolmayız. Ya da yemek mi bulsak? Aynen, yemek bulalım arkadaşlar. Yemek lazım bize çünkü. Hava kararmadan hızlıca gitmem gerek. Şurada yanan ateş ne lan? Şurada bir ateş yanıyor, oraya doğru gideceğim yine. Şöyle gidelim. Şurada aynen ateş değil mi o? Dur şu, ben eğildim mi şu an? Aynen eğildim herhalde. Shift'e basınca eğiliyor mu lan? Oha, sandık. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bedava sandık veriyordu o mu? <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Evet, şöyle açalım sandığımızı. Hadi bismillah, ne çıkacak? Şu meşaleleri alalım, evimize götür. Oho! Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yapmamıza bile gerek kalmadı. Balta ama hemen eve gitmem gerek. Çünkü bunları hem kaybederim hem de şey var. Canavarlar var. Hızlıca almam gerek arkadaşlar. Çok hızlıyım gerçekten. <laughs> Evet, 3 tane elma, yes be abi, çok şanslıyız. Neyse hadi bakalım o zaman. Ben onu etkinleştirmişim demek ki. Bu bedava sandık, bonus sandık. 3 tane stick. 2 odun. Vallahi yemek, her şeyimizi şu an tamamladık. Ekmek de var. Güzel vallahi, meşale de var. Helal ve yani çok güzel şu an. Dur. Abi tıkla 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 çabuk. Abi dur. Aa, ben yapana kadar. Biraz bekleyelim. Neyse bunu götüreceğim. Onu diğer sonra götürürüm. Şunu da götürek hemen. Arkadaşlar çok hızlı olmam gerek. Çünkü örümcek falan çıkabilir. Şurada hareket eden bir şey var. Örümcek mi? Çok tırsıyorum şu anda. Şunları da alalım.
Abi şurada hareket eden bir şey var. Koy şunu, koy artık. Abi üst üste koymuyorum bunlar. Çıldırtmayın lan beni. Heh, koydu. Koydu değil mi? Abi benim kaçmam gerek. Şu an meşaleymiş. Şöyle kıralım şunları da. Al onu, al onu. Nerede diğer meşale? Şunu da kıralım. Tamam. Şu dalları kırayım da şu meşaleyi alayım. Abi hızlı olmam gerek ya. Akşam oldu. Tamam. Atla şuradan. Dur. Şu önümü kırayım. Neyse aldı herhalde. Tamam şuradan çıkalım bir. Şurada da var bir tane. Meşaleyi de aldık. Tamamdır, kaçmam gerek abi benim. Lan dalların arasına sıkıştım. Şöyle. Abi kim öldürdü lan beni? İskelet mi? İskelet herhalde. Abi devam et. Şöyle hemen oraya gitmem gerek abi. O kadar eşyam var benim. Abi hızlıca gitmem gerek. Şöyle. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Lan maden içine düştüm. Hızlıca gitmem gerek. Abi zombi var, zombi var, zombi var. Abi ne taraftaydı ya? Meşalelerin hepsini kırdık bir de. Abi nerede öldük biz? Sabah mı olsun arkadaşlar? Sabah olduktan sonra mı gideyim? Abi yine öldük ya. Abi nasıl yapacağız biz bunu ya? Böyle videoda oynamak çok zor. Dur. Şöyle yatalım ilk bir. Ama yakında canavarlar vardı ya. Abi kılıcımız da yok ki hızlıca öldürelim. Ne yapacağız? Şurada okçu var. Abi hızlıca şuradan gitmek istiyorum arkadaşlar. Hemen koşuyorum şu anda. Okçular inşallah beni vurmaz. Şu taraftaydı. Creeper var. Abi iki tane hem de. Bir tanesini atlattık. Bir tanesini de atlattık mı? Oha! <laughs> Ne oluyor oğlum? Üç canlı kaldık, sonra atlatamadık. Tekrardan gideceğim arkadaşlar. Evet, örümcek var yine, lamalar var. Hadi bismillah, tekrar tekrar deniyoruz. Hadi oğlum.
Hızlıca şu an çok klavye sesi çıkabilir çünkü klavye öyle basıyorum ki çok sert basıyorum arkadaşlar. Buğday tohumu çıktı. Boş verin şimdi buğday tohumuna hızlıca gitmem gerek. Oradalar herhalde, onlar olabilir. Çünkü XP'lerimi gördüm. XP'lerim hadi. Hadi işte bu. Hadi. Hayır bir şey patlama. Creeper patlama. Abi işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Al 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 al, hızlıca almam gerek. İnşallah hepsi duruyordur. Hadi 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 hadi. Abi boğuluyorum boğuluyorum. Çık çık çık. Lan kılıçla kazmam nerede? Kılıcım yok, bir de kazmam yok arkadaşlar. Abi vallahi yok. Dur. Şöyle bir yapalım. Kılıcım yok, kazmam da yok. Dur. Suda da gözükmüyor. Abi ne patladı? Ay şey. Kim vuruyor? Heh, orada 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 orada. Gördüm. Hadi inşallah ölmeyiz. Şu şey yiyeceğim. Ekmeği yiyeceğim. Abi dur. Dur ekmekli kal. Heh, ye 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 ekmeği ye. Hızlıca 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 hadi. Abi ya ekmeği yerken öldürdü beni. Zombi ya. Abi. Adamlar çok hızlı, biz çok yavaşız. Çünkü arkadaşlar ekran kaydedicim olduğu için ekran kaydedicim açılınca böyle oluyor. Normalde daha hızlı. FPS düşüyor nedense. Hadi hızlı gitmem gerek, hızlı gitmem gerek. Baksanıza çok şey gidiyor. Tamam. Şuradan gideceğim. Dur şimdi şurada creeper var. Şuradan gideceğim o yüzden. Burada da creeper var. Burada abi kaç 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 lan lan kaç. Abi şurada sakın. Bakayım. Orada hemen. Abicim orada. Orada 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 orada. Kaç kaç kaç. Al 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 al. Çabuk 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 çabuk. Al al. Canım full şu an. Canım full. Canım full. Canım full. Hadi. Şurada da var. Şurada da denizde de gördüm. Ne? Balta o, aynen balta. Abi ölme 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 ölme. İşte bu kadar. Dur şimdi sakin olmam gerek. Elime bir balta alayım. Ah, vur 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 şuna vur şuna vur. Abi koyun var, koyun gider misin kardeşim? Dur. Abi herkes burada. Yalnız neyle vuruluyordu? Bununla vuruluyordu değil mi? Aynen. Abi gidin ya. Kılıcım yok, kılıcım yok, elmam yok, kılıcım yok, elmam yok. Abi hemen bulmam gerek. Neredeler, neredeler? Dur. Envanterde de yok. Şöyle.
Kalkmam gerek. Abi hızlı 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 hızlı. Nerede nerede nerede? Şu mu? Evet, ekmek burada, tamam. Meşale lazım bize. Meşale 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 nerede? Meşaleler. Abi kaçtık da hala geliyor, adamlara bak ya. Aa, Creeper mı yanındaki lan? Lan sonradan gördüm. Oh patla abi ya, biz değil ya. Abi biz değil ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümde herhalde yapamayacağız. Zaten bu son Minecraft bölümüydü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. En azından bir atraksiyonlu şey yaşadık yani. Durum yaşadık. Yani benim için atraksiyon geçti. Sizin için de nasıl geçti bilmem. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Daha fazla bu tarz videoların devam istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın Survivor başlıyor. <laughs> Onu da yarın izleyin. <laughs> Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yarın değişik bir video gelecek arkadaşlar. Brawl Stars videosu ya da vlog videosu gelebilir. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Artık çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Yani düşündüğüm içerikler var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.